Şu benim yaptığıma bak. Bir de ChatGPT'nin yaptığına bak.
Bakayım.
Furkan, bu benim yaptığım üzüm, bu da ChatGPT'nin yaptığı üzüm. Üzüm. Hepsini içecek olarak yapıyorsun.
İşte 1 milyonum oldu.
İçecek
Yani ben artık
şeklinde
ağlayacağım. Neden artık dolma geçeceğimi anlayamıyorum.
yapı yapı
Bu dolma
yor son.
ama artık bakalım ya. Takı takı zaten
Ay ay geri.
Ne
Tek tek tanıtabilirim düzgün bir şekilde istiyorsun ama ben hep onların içecek küçük simge ve basit yuvarlaklar gösteriyorum.
İşte burada. Bum.
O zaman da yapayım.
Allah zaten anlıyorsun bu.
Yapan. Dersin küçük ama dolgun.
Oh my god.
Üçgen dilimli üzüm salgın dolu yuvarlaklar. Yap sadece düzgün olsun.
Yes. Yine 1 milyonum oldu.
Şöyle diyeceğim, yap. Sadece içeceğe benzemesin. Düzgün olsun.
Burada kadar görüyor musun? Görüyorum seni. Dostum. Biliyor musun? Bunu anladığını bilmiyordum dostum. Seni buradan insanlar.
Yap içeceğe benzemesin.
Buraya
Allah'ım. Oğlum bu nasıl bir şey? Üst. Bu sefer direkt içecek. Tam içecek yapmış oğlum. Allah'ım. Gerizekalı.
Kendine acıyı vereceğine kalk abdest alıver gari ha.
Dur bir ben bir tane de elma yapmayı deneyeyim de oğlum elma zor görünüyor. O zaman hangisini yapayım?
Artık saçmalamayı kes. Onların ölümüne sen sebep oldun. Operasyonu
Alım şunun yaptığın şeye bak.
Dinlenme ihtimali vardı. Ama sen ne yaptın?
Bak bak.
Zafer'e telefon açtın.
Evet. Motor.
Şurada verdiği şeye bak. Baksana oğlum. Ben de buna soruyorum. Ki bunu yapamıyor musun diyorum. Bokuna benzetiyor oğlum. Sadece fotoğrafı göster. Bizde yapıyor bunu. Tam da bir gerizekalı ya.